Innova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknolojik gelişim ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma dijital çağın bir iletişim aracı olarak yer edinen Caps ve memleri ele alacağız. Bunun kültürünü, yayılma hızını, anlamını konuşmaya çalışacağız. on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Sosyolog Doktor Büşra Kılıç hocamız telefon attığımıza. Büşra hocam,
Merhaba Bilal Bey.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Eksik olmayın, biz teşekkür ederiz. Tanımla başlayalım mı? Mem ne demek, caps ne demek?
Tabii ki başlayalım. Ee, Caps aslında mem dediğimiz, internet memleri dediğimiz formun belli bir türü. Türkiye'de aslında yaygınlaşmış bir türü ama mem kavramını aslında e, konuşmamız gerekirse kavram aslında Richard Dawkins'in e, Gen Bencildir tabii evrim teorisyeninin e, Gen Bencildir kitabında ortaya attığı bir kavram.
Hı hı.
E, Dawkins yetmiş altıda atıyor bu kavramı ortaya. Darwin'in türlerin evrimi tezine bir ekleme yapıyor ve türlerin değil genlerin evriminin e, aslında temel olduğunu söylüyor. Bu kitabın sonunda da aslında e, tıpkı genlerin e, biyolojik bilginin taşıyıcısı olduğu gibi memlerin de kültürel bilginin taşıyıcısı olduğunu iddia ediyor. Buradan aslında memetik denilen bir alan ortaya çıkıyor.
Hı.
Yani dolayısıyla e, kültüre dair her türlü insandan insana yayılan bilgi, inanç gibi şeyleri mem olarak tanımlıyor. Daha sonra internetin ve web teknolojilerinin yaygınlaşmasıyla doksanlar sonrası, özellikle iki binler sonrası Web iki diye tarif ettiğimiz ve kullanıcıların içerik üretmesinin temel olduğu sosyal iletişim platformlarının yaygınlaşmasıyla aslında internet memleri tabiri kullanılmaya başlıyor. Yani Dawkins'in aslında kuramı pek çok eleştiriye e, konu oluyor.
Hı hı.
Hani e, mem kavramının muğlaklığı, işte bir fikirden ne kadar ayrıldığının muğlak olduğu vesaire.
Hı hı.
Ama kavram olarak yani bir taklit ve yayılma, yani insandan insana taklit edilerek yayılma temelinde var aslında. Yani memi böyle tanımlayabiliriz. E, Dawkins'in Gen Bencildir kitabından aslında bu kavram internet memleri olarak daha sonra tabir olarak kullanılmaya başlıyor.
Oradan ilham alınıyor.
Evet, buradan ilham alınıyor ama internet memleri dediğimiz şey aslında temelde bu tip platformlarda yayılan görsel, metinsel ya da video biçimli ve kullanıcılar arasında hızla kopyalanan, yeniden biçimlenen e, içeriklerin tümüne diyebiliriz.
Hı hı.
Biz Türkiye'de aslında Türkiye siber uzamında daha çok Caps dediğimiz bir formla e, aşinalaştık e, memlere.
Hı hı. Hı hı.
E, Caps de aslında bir ekran, yani caption'dan, yani bir ekran görüntüsü e, üzerine yapıştırılmış bir e, tekstin yapıştırılmasıyla genellikle de mizahi içerikli ve küçük ince varyasyonlarla hızlıca çoğaltılıp sürekli yani değiştirilen bir çeşit görsel işitsel medya diyebiliriz.
Hı hı. Yani Caps biraz yerelleştirdik aslında. Memi Caps haline getirdik diyebilir miyiz ülkemizde?
Evet, yani hep aslında memin bir formu gibi, tabii daha geniş bir şey var artık.
Hı, bir formu.
Hani artık çok daha farklı çeşitlerini e, tanıyoruz, biliyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
Artık hani daha işitsel formda, video formunda vesaire de görüyoruz. Ama biz bir dönem özellikle iki bin onlar sonrası çok hızlı bir çıkışıyla e, belli bir forumlara vesaire de tabii ki o, yani ilk internet memleri de aslında Caps dediğimiz, yani yurt dışında vesaire de e, böyle topluluk, e, böyle bir formu aslında ilk olarak yaygınlaştı ama artık hani biraz bu sosyal medya platformlarının da değişmesiyle daha böyle
Hı hı. Gelişmesiyle, multimedya öğeleri yetenekleriyle değil mi? Video paylaşabilme vesaire.
evet, aynen öyle. Daha böyle kısa video içerikleri, daha böyle artık işitsel öğelerin de dahil olduğu, işte örneğin hani artık şarkıların da işin içine konduğu artık yeni formlar biliyoruz.
Hı hı.
Ama ilk örnekleri daha çok mizahi içerikli bu ya bir metin ve görselin buluştuğu formlardı internet memlerinin.
Hı hı. Ben aslında nasıl ortaya çıktı da soracaktım. Siz onu cevaplamış oldunuz. Çok çok da ilginç oldu bir biyolojiden ilham alınması değil mi bu konunun?
Yani şöyle, e, evet, e, evet yani ilham aldığı, kavramın ilhamı orada.
Genlerden.
Yani taklit ve yayılma kökeninden aslında mem e, Yunanca şeyiyle aslında taklit etmek kavramına gönderme yapıyor.
Hı hı.
Tabii ki ilk örnekleri aslında böyle daha four chan, Reddit gibi daha böyle e, küçük online cemaatler içerisinde aslında ilk e, örnekleri ortaya çıkıyor. Daha böyle forum mantığındaki internet döneminin aslında eserleri.
Hı hı.
Yani bir şekilde de hani İngilizce inside joke tabiri vardır ya, aramızda bir şaka tabirinin aslında e, hani belli bir görsele hani aynı hani farklı varyasyonlarla gülen insanlar aslında bu, bu tip çevrelerde büyüyor bu şakalar.
Evet.
Daha sonra yayılıyorlar. Yani Türkiye'de de aslında daha çok Facebook gruplarında, yani yine gruplar üzerinden, hani yine daha böyle küçük cemaatler üzerinden yayınlaşıp e, yaygınlaşıyor aslında.
İnternetin ilk zamanlarında değil mi? Böyle yaygınlaşıyor.
Evet, yani daha böyle forum kültürünün yaygın olduğu yerlerden aslında, yani internet tarihini de oraya dayandırabiliriz.
Hı hı. iki binlerin başlarında, doksan dokuz, doksanların sonlarında gibi diyebiliriz aynen.
Daha forum, grup. Evet, aynen öyle. Ya Türkiye'de biraz daha iki bin onlar sonrası Caps diye arama yaparsak iki bin onlar sonrası bir hani bir patlama yapıyor.
Hı hı.
Yani daha öncesi biraz daha e, alt kültür grupların aslında eserleri gibi, yani onların e, içi üretimleri gibi düşünülebilir.
Onları soracaktım aslında. Hani bunları kimler hazırlıyor, motivasyonu, ama öncesinde biraz daha kafamızda oturması için, e, bir şeyi çok metinle, çok sözle anlatacağım, anlatmak yerine bir fotoğrafla anlatma sanatı, değil mi? Bir duyguyu dijital bir ortamda başka bir tarafa geçirme, öfkeyi, şaşırmayı, merak etmeyi, e, e, duygu aktarımı gibi diyebilir miyiz?
E,
Görsel duygu aktarımı bir anlamda.
evet, yani bir evet çok doğru söyle, öyle söyleyebiliriz ya da yani işte yani gerçekten belli bir aynı şeye güldüğünüz, aynı şeye heyecanlandığınız bir araç oluyor aslında.
Evet.
Ya o yüzden aslında bu işte gerçekten daha küçük gruplarda çıkmasının da öyle de bir anlamı var.
Hı hı hı.
Daha böyle bir alt kültürü besleyen de e, bir üretim biçimi.
Kendine has. Birkaç tane örnek versek mesela bu sohbetimizin bu arasında daha iyi canlanır mı?
Yani çok çok farklı, <laughs> çok çok farklı örnekleri var.
Radyoda tabii bunu anlatmak kolay değil.
Türkiye'de bir de <laughs>
Görsel bir şeyde konuşmuyoruz ama nasıl anlatabiliriz? Birkaç tane caps meme örneği versek.
e, e, Türkiye'de ilk böyle caps'lerin e, sözlükler etrafında da aslında e, bu İnci Sözlük gibi bir takım sitelerde de aslında meşhur edildi. O dönem böyle futbolculara dair mesela daha çok e, üretim ya da mesela İlber Ortaylı caps'leri bir dönem çok meşhurdu.
Evet, çok önemli.
Böyle hani, hani di, belli diziler ya da işte yine başka türlü dijital içerikler e, ya da işte belli siyasi figürlerin de aslında hani e, böyle gafları üzerine tekrar tekrar e, kullanıma sokulan caps'ler var. Şimdi böyle aklıma e,
Şey geldi aklıma. İlber Ortaylı Hoca'nın e, fotoğrafını koyup altına sıradaki cahil gelsin.
<laughs> aynen öyle.
E, o çok kullanıyor o şeyleri. Onun da affına sığınarak söyleyelim.
E,
E,
e, o kendisi de dalga geçiyordu bunlarla. Hani o tam böyle bir hani İlber Ortaylı Hoca'ya yapılan aslında öyle bir hani hani onun söylemini ona karşı çevirme, bir çeşit ters yüz etme mantığı var orada yani.
evet, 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 evet. Şey geliyor aklıma, Mona Lisa'nın sıkılmış hali.
<laughs>
O çok kullanılır. E, ikili sohbetlerde de veya grup sohbetlerinde de e, bir olay karşısında o geliyor. Veya sadece ünlü bir şey olması gerekmiyor bildiğim kadarıyla. Kediler, köpekler, e, sıradan insanların da fotoğraflarının üstüne yazılar.
Tabii.
E, bir şaşırmış kedi caps'ini çok görüyorum mesela olaylar.
Ve, evet ya da böyle şöyle bir şey e, geliyor benim de aklıma.
E,
Bir, bir görsel var. E, böyle arkada bir yanan bir bina var. Önde böyle küçük bir kız sinsi bir gülüş.
evet, o çok ünlüdür.
<laughs> Ve çok uzun seneler hani o çocuk büyüdü artık falan.
Hı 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 hı.
Ama hani o görselle ilgili hala daha mesela e, şaka üretilebiliyor. Yani o farklı kontekstlere, farklı bağlamlarda tekrar tekrar işte tekrar başlıklandırarak aslında hani bir çeşit gündelik yaratıcılık ürünü aslında, yani hani aslında gündelik internet kullanıcısının da hani kendi yaratıcılığını konuşturabildiği bir alan.
Hı hı hı. O fotoğraf da gerçek bildiğim kadarıyla. Bir komşunun evi yanıyor.
Evet, evet.
Orada eve doğru selfie yapıyor. E, ev yanarken kocaman ev, sen burada fotoğraf çekiyorsun. Sanki umarsızlığın üst seviyesi gibi o tip konularda kullanılıyor. Yani ülke yangın yeri veya işte mahalle yangın yeri, sen fotoğraf çekiyorsun gibi e, olaylara tepki açısından tepki göstermek amaçlı o fotoğrafı kullanıyorlar, çok ünlü.
Evet.
Aslında kafamızda da oturmuş olduğu böylece. Şeyi soracağım. Bunlar o aslında başa dönecek olursak hani motivasyon kimler hazırlıyor cevaplarını da aldık ama e, genel olarak ne söylersiniz bunları hazırlayanlar, e, özellikle internetin ilk zamanlarında bir politik duruş mu, bir işte apolito, ap, apolitik bir şey mi veya motivasyonları nelerdi?
Hı hı. Evet. Hı hı. Ya dediğim gibi aslında forum kültürlerinde ta- kazılı tarihine bakarsak e, memleri ilk üreten ve yaygınlaştıranların daha çok alt kültür grupları olduğunu söylemek mümkün. Daha protest tavırda e, olduklarını söylemek mümkün.
Hı hı.
Ama artık bugün hani üretimin kolaylaşması, dijital okuryazarlığın artması sonucu daha geniş kitlelerce de üretilebiliyor.
Hı hı hı.
E, ama yani, yani artık yeni formatlar ve yayın, yeni yayılma biçimleri var. E, bu yolla hani pek çok sosyal medya platformu doğrudan bu şablonların yayılmasına yönelik kolaylaştırıcı hizmet sunuyor. Dolayısıyla herkesin daha
Evet, bir sürü araçlar var onları hazırlayabileceğimiz. Belki de bir motivasyonu kalmadı değil mi insanların, yani böyle bir bir grubun eğlence.
yani temel motivasyonu aslında eğlenmek. Hani kısaca hani bir, bir eğlenmek, bir etki bırakmak, söz söylemek. Yani aslında hani yani ilk aslında Caps dediğimiz formlarıyla popülerlik kazandığı zamanlarda çoğu zaman anonim kullanıcılar ve hesaplar tarafından hazırlanıyordu işte gruplarda ya da işte dediğim gibi İnci Sözlük gibi yine müstahar isimlerle üretim yapılan yerlerde. Tabii yine e, öne çıkan platformlar, mecralar ya da hesaplar vardı. Bunlar hatta troll diye tabir ettiğimiz aslında bir şekilde internette bir kışkırtıcı, yani eğlence ya da politik amaçlı bir çeşit kışkırtıcı roller üstlenen hesaplar var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o hesapların da aslında daha çok bir, bir gündelik politik meseleye dair ya da herhangi bir eleştiriyi aslında daha kışkırtıcı bir merak ve heyecan uyandıran bir biçimde e, yaymak için kullandığı böyle bir motivasyonla kullanılabilir. Ama ya işte İnci Sözlük'te de aslında benzer bir kışkırtıcılık damarı vardı. Hatta İnci Sözlük e, kurucuları daha sonra bunlar üzerine yazılar da yazdılar. Çünkü oradan çok e, hani İnci Caps diye ayrı bir site de kuruldu vesaire.
Hı hı hı.
E, onlar temelde motivasyonlarını aslında çok zorlanmadan mutlu olmak, bir etkileşim ve etki yaratmak gibi tarif ediyorlardı.
Hı hı.
Ama tabii yani sitenin hani yaydığı bir takım <laughs> söylemler aslında çok fazla eleştiriye de maruz kalıyor. Daha böyle e, cinsiyetçi, ırkçı söylem yaymanın da bir aracı olabiliyor bu anonimlik etrafında.
Hı hı. Çeşitli motivasyonları var yani yelpaze çok geniş aslında. Eleştirmek, yermek, küçük düşürmek, Belki dezavantajlı grupların kendini ifade edebilmesi, e, gibi birçok motivasyon var.
Evet, böyle motivasyonları kesinlikle.
Doğrusu doğru.
Kesinlikle böyle hani aslında söz söyleme pozisyonu olmayana söz söyleme alanı yaratıyor. Dediğiniz gibi daha dezavantajlı grup, hani belki öyle, o yüzden alt kültür grupları diye aslında ayrıca e, vurgulamak istedim.
Hı hı. Hı hı hı.
Ha, evet, yani birlikte eğlenmek, bir etkili söz söylemek motivasyonu var. Bununla birlikte şöyle de bir etkisi var aslında, yani hani o birlikte gülmenin işte e, bir bağ kurma ya da bir bağ güçlendirme etkisi de var. Yani aynı şeye gülmek, aynı şeyi tiye almak bir şekilde bir kolektivite hissini de e, barındırıyor. Yani mesela işte bu hani bir takım o şeylerde, internette hani o paylaşımlarda görürsünüz.
Barındırıyor.
Yani başka böyle hani bu tip e, capslerin ardından hani o mizahı paylaşmanın mesela işte başka ülkede yaşayamam gibi yorumlarla hani paylaşıldığını görürsünüz.
Evet, evet. Evet.
Yani böyle bir aslında hani bu bir motivasyon mudur bilmiyorum ama bir etkisi de hani o bağ güçlendirme, bağ kurma etkisi de var yani.
Tabii siz bir sosyolog olduğunuz için bu buraya da çok vurgu yapıyorsunuz, önemsiyorsunuz bunu. Bu bir şey oldu mu peki? Bir izim oldu mu? Mesela Memetics dediniz. Mem'tivizm diye bir şey var mı artık? Böyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Ee, yani şimdi nereden tuttuğumuza bağlı olarak değişir. Memetics hani sorun, hani o <laughs> biyolojik kökenleri itibariyle sorunlu bir alan. Çünkü hani o biraz hani kültürü sanki kendi kendine e, kendi kendini kopyalayan bir mekanizma olarak görüyor.
Hı hı.
Ama işte hani çok farklı e, aslında e, boyutları var.
Hı hı.
Orayı hani memetics'i belki benim alanım da değil çok ama bir kültür olarak e, çok farklı, e, çok daha geniş bir
Geçici bir şey değil yani. Bir akım değil bu. Bu internet var oldukça oturmuş bir iletişim dili oldu mu?
şöyle yani bir iletişim dili, evet.
Mem. Hı hı.
Yani çünkü nasıl bir çerçeve içinde düşündüğümüze bağlı aslında e, bu soru da.
Hı hı.
Ya memlerin kendileri bir koleksiyon olarak evet geçicilik üzerine kurulu. Çünkü kısa ömürlü olabiliyorlar. Yani bazı, hani her şakanın da bir bayatlama <laughs> potansiyeli var.
Evet.
Yani hani aynı şakaya gülmenin bir sınırı var.
Doğru, doğru.
Yani hani kimisi bir anda çok popüler olup e, sonra unutulabiliyor. Kimisi işte bu yangın önündeki e, kız çocuğu görseli gibi hani çok uzun süre bizimle kalıyor ve bir şey ifade etmenin yolu haline geliyor. Hani o, o bir duyguyu ifade etmenin yolu haline geliyor.
Hı hı.
Ama e, mem dediğimiz şeyin aslında hani felsefi kökenlerini bir yandan aslında böyle daha yirminci yüzyılın daha böyle avantgard protest e, sanat hareketlerine de dayandırıyorlar.
Hı hı.
Böyle dadaizm, sürrealizm gibi ya da işte kültür bozumcu hareketler e, gibi daha böyle kapitalizm karşıtı hareketlere de. Çünkü orada böyle bir ters yüz etme mantığı ve böyle daha tepeden inmeci olanı e, daha işte yataya çevirme mantığı da var bütün bu şeylerde. Hani Dadaistlerde de Marcel Duchamp'ın mesela böyle bir Mona Lisa tablosuna bir bıyık yerleştirdiği.
Hı hı. Doğru.
Hani böyle bu yüksek sanat aslında e,
Küçümseme, dalga geçme, anlamı da taşıyor.
Evet, yani aslında temel olarak mizahın bir rolü bunlar yani. E, mizahın zaten böyle bir potansiyeli var. Yani o tersiz etme potansiyeli var. Dolayısıyla hani memleri böyle bu pastiş gibi teknikleri işe koşarak bir yeniden üretime hani e, dayalı bir sürü hareketle birlikte düşündüğümüzde onların böyle geçici olduğunu söylemek çok zor. Hani belli koleksiyonların geçici olduğunu söylemek mümkün olabilir. Ama hani bir iletişim dili olarak e, internet üzerinde hele ki yani artık imgenin çağı dediğimiz, yani bütün bir dijitalleşmenin aslında görselleştirmeye tekabül ettiği bir çağda e, yani görsellik tamamen yani iletişimimizin temelinde bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bütün kendimizi ifade etmenin, yani duygumuzu ifade etmenin kimi zaman bir biçimi olabiliyor.
Hı hı. Yer etmiş durumda yani, öyle söyleyebiliriz. Peki ben bir sosyolog şapkasıyla size soracağım.
Evet.
Zihin ve algılarımızı nasıl e, etkiliyor? Aslında bunun cevaplarını biraz aldık ama e, bir, bir topluluk, bir vatandaş, sıradan bir internet kullanıcısının zihnini, algılarını, çünkü şu sadece bu bireysel olarak değil, devletlerin de kullandığı, kurumsal olarak kullandığı bir araca dönüştü.
Evet.
Trump da bunu yapıyor. Böyle sıra dışı liderler diyelim veya sıra dışı sosyal medyayı belki bir adeta savaş alanı gibi gören.
Hı hı. Hı hı.
Ee, siz de bunu fark ediyorsunuz alanın uzmanı olarak.
Hı hı.
Eskiden alt gruplar, işte dezavantajlı gruplar, anonimler, anonim gruplar bunları tercih ederken bu iletişim dilini artık baya baya kurumsal koca koca devletler sosyal medya hesaplarından bu tip şeyler yapabiliyor.
Hı hı. Evet, yani aslında tam evet çok doğru söylediğiniz şöyle bir şey zaten. Ee, aslında söylediğimiz bütün bu şeyin bir adım ötesi, yani işte o etki bırakmak, söz bırakmanın hani bir söylem üretme aracı olduğu andan itibaren aslında manipülasyon aracı da olma ihtimali oluyor.
Hmm.
Çünkü artık hani hele ki görsellerin e, yani e, yapay zeka gibi bir teknolojiyle birlikte hani artık hani gerçek olmayan görsellerin de e, üretilebildiği çok kolaylıkla bir çağda.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem mizah temeliyle birincisi aslında bir takım zor meseleleri konuşmayı kolaylaştırıyor. Pek çok güncel politik, ekonomik meseleye dair fikir beyan etme aracı oluyor. Ama bir yandan da işte daha önce de bahsettiğim gibi bir şekilde mesela ırkçı söylemi de hani o şakanın içine yerleştirebiliyor.
Normalleştirme görevi de görüyor değil mi bazı şeyleri?
Bir yanıyla da öyle bir şey var.
Belki. Hı.
Tabii ki bununla birlikte dediğiniz gibi politik kampanyaların da mesela çok, yani Trump gibi hele ki e, liderler çok sıklıkla e, kullanıyorlar. Çünkü aslında yani bu bir hani üretim aracı olduğu kadar bir tüketim aracı. Dolayısıyla işte söz söyleme, söylem üretme aracı. Yani hem politik kampanyalarda e, bir söylem üretme, çünkü bir güçlü bir iletişim aracından bahsediyoruz.
Hı hı.
Hem de bir yandan da ürün pazarlamalarında vesairede aslında kullanıldığını görüyoruz. Yani bir reklam ve strateji, hani nasıl bu aslında taktiksel bir şekilde gündelik üretim aracı olarak kullanıldığı gibi bir yanda hani o e, tekrar e, stratejinin alanına, iletişim stratejilerine.
Özel sektör de kullanıyor yani, değil mi hocam?
Tabii ki yani hani pek çoğu o, böyle reklam, e, pek çok aslında ünlü mem üreticisi bir şekilde reklam e, dünyasından geliyor da olabiliyor.
Hmm.
Oralarda ürün pazarlamalarında artık böyle hani hele ki yani influencer dünyasında yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani bilgi ve fikir yaymanın bir aracı olduğunu düşündüğümüzde hani çok sıklıkla kullanıldığını söylemek lazım.
Söylemek lazım. Bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Ondokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Büşra Kılıç hocamızla beraberiz. Bu şeyi soracağım. Teknik olarak sadece fotoğraf üstüne metin veya tam tersi değil, videolar da, kısa videolar da e, caps ve mem içine dahil edebilir mi?
Hı hı.
Şu yüzden soruyorum. İki hafta önce kadar veya on gün oldu. E, Trump kendi hesabından bir yapay zeka ile üretilmiş bir video yayınladı.
Hı hı.
Bir kapşon giymiş Azrail rolünde.
Hı hı.
Elinde de şey var. Tırpan gibi bir şey var. İşte ben bu savaşları bitirdim. Savaşları bitirmek istemeyenlerin e, sonunu getireceğim tarzı bir şey, video yayınladı. Yani dehşetle izledim ben de. Bir liderin böyle bir şey yapması.
Hı hı.
O da bir caps mem kültürü altında değerlendirebilir miyiz?
Ee, yani şimdi bir video yayın, e, yani o videoyu belki öyle de hani memde mesele birazcık daha tekrar tekrar e, paylaşılması ve taklit edilerek yeniden üretilmesi. Hani bir taklit ve yayılma.
Hmm, tamam. Sihirli kelime bu yani. Tekrar edilmesi ve yeniden üretilmesi.
Taklit ve yayılma.
Hmm.
Evet. Ama e, Trump'ın kampanyasına dahil ettiği ve böyle e, aslında bir çeşit geçen iki bin yirmi dörtteki kampanyasında böyle bir olay daha yaşandı. E, böyle daha Hitler referanslı, böyle yani bir Nazi referanslı bir e, içeriği onun resmi kampanya hesabından e, paylaşılmıştı ve e, işte daha sonra silindi, yani çok fazla eleştiri aldığı için, ama işte daha sonra da işte hani anonim bir hesap tarafından yayınlandığını ve dolayısıyla hani sosyal medyacılarının hani öyle e, retweetlediğini vesaire söyledi.
Hı hı hı. Hı hı.
Ama böyle hani e, bu şekilde dahil ediliyor yani kampanyalara vesaire.
Hı. O gruba gidiyor, giriyor yani.
Evet, yani hani e, o, o ya farklı video formatları da yine memlere dahil artık. Yani aslında hani işte bazen şöyle bir şeyler oluyor. Yani belli bir müzik ve belli bir fikir, bir duyguyu uyandıran bir müzik mesela tekrar tekrar işte farklı görüntülerle birleşiyor.
Hmm.
Önceden mesela daha caps diyebildiğimiz formatta belli bir görsel farklı başlıklarla birleşiyordu. Şimdi e, daha böyle işte bir şarkının mesela şarkılar artık yani işitsel unsurlar birazcık daha ön plana çıkmaya başladı son yıllarda videolarla birlikte. Yani öyle ki bazen eski bir şarkı bir espri üzerinden yeniden bağlamlandırılarak mem haline gelebiliyor.
Hı hı hı.
Bazen e, doğrudan bu içeriklerde kullanılması için aslında şarkılar üretildiğini biliyoruz artık.
Evet. Hocam son bir, bir buçuk dakikamız var. Bir şey soracağım. Bazı memler, capsler viralleşiyor. Bir sosyolog olarak bazılarının viralleşmesi, bazılarının viralleşmemesi, yani etki uyandırması neye bağlarsınız?
Yani neye dokunduğuna, o anın ruhuyla alakalı aslında e, ne olduğuna bakmak lazım. Yani hani sonuçta toplumda ne olduğundan bağımsız değil bunlar.
Hı hı.
E, işte kimi zaman gerçekten bir alt üst etme e, aracı olarak düşünmek lazım. İşte bazen stresle, yani işte pandemi döneminde mesela çok fazla yaygındı. Yani o stresle baş etmenin de bir aracı bir şekilde.
Hı hı hı. Bunun bir matematik formülü yok yani.
Bazen işte
Mikroplar gibi aslında. Bazısı tüm dünyayı pandemi haline getiriyor, bazısı hiç viralleşmeden duruyor.
<laughs>
Öyle diyebiliriz o zaman.
Evet, öyle bir kendine ait kılma şeyi gibi.
Evet.
Bir yandan da işte mesela böyle daha Darwin'in bir fotoğrafının altında hani oğlan dayıya kız halaya çeker gibi mesela böyle bir alıntı e, yerleştirdikleri.
Evet.
Hani o aslında hani bilimi biraz böyle halk kültürünün ayağına getirmeyi hani e, de içeriyor bir yandan.
Hı hı.
Böyle e,
Diyebiliriz. Hocam çok teşekkürler. Süremizin sonuna geldik.
ben teşekkür ederim.
Sözünüzü kestim ama e, gayet doyurucu bir program oldu. E, tabii daha çok konuşulacak şey var.
Çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın, şeref verdiniz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Evet, Caps ve memleri ve kültürünü konuşmaya çalıştık. Dijital çağın bir iletişimi olarak on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Büşra Kılıç'la. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
İnnova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.